Güno <laughs> veya Tüno, artık hangi saatte izliyorsanız. Biz Ekin'le uyandık. Ekin burada. Şu an önümde yatıyor. Ve sabah mahmuruyuz ikimiz de. Bizimle bir gün geçirin istedik. Bakalım neler yaşıyormuşuz Ekin'le, bir bakalım. Biz oğlumla uyandık, üstümüzü değiştirdik, altımızı değiştirdik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi biraz oyun vakti. Onu yürütece koyacağım şu an. Kendim biraz evlerin işini yapacağım. Değil mi anneciğim? Değil mi benim oğlum? Ekin şimdi burada duruyor. Hayır, çiçeklerimi elleme lütfen. Tamam mı? Lütfen elleme çiçeklerimi. <laughs> Tamam mı? Ekin salonda. Şu an yürüteçte. Şurada. <laughs> Bana bakıyor. Şimdi üç kedi, üç tane kedimiz var. Ve bir tane de bebeğim var. Günüm nasıl geçiyor? Yani ilk önce bu bebeği büyütmekle <laughs> geçiyor. Ekin'le yani gün içinde yürütece biniyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Alt üst değişimleri ve ek gıdada olduğu için şu an Ekin altı buçuk aylık ve biz dört aydan beri ek gıda alıyoruz doktorumuzun önerisiyle. Çünkü mama bebeği kendisi. O yüzden de ek gıda alıyoruz. Evet anneciğim. Evet oğlum. <laughs> Ee, ve ona gün içinde yaptığım işte çorbalar, işte kahvaltılar. Ve Ekin bu arada yumurta yemiyor. Yumurta yedirmek için bir önerisi olan varsa lütfen yazsın. Çünkü asla yumurta yediremiyorum. Yedirmem gerekliliği farkındayım ama Ekin yumurtayı asla yemiyor. Ne yapıyorsunuz? Bu tıfıl arkadaşlar. Bu Mia. Karşınızda Latte. Hepsi yedi, e, Latte ile Mia yedi yaşında. Tıfıl henüz iki buçuk yaşında. Çünkü ailemize sonradan dahil oldular. Şu an benden mama bekliyorlar. <laughs> Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir günümüz ben bebekle ve üç kediyle günümüz nasıl geçen adlı bir video çektik. İnşallah beğenir, severek izlersiniz. Bizi desteklemek isterseniz e, abone ol butonuna tuşlayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Ekin sonra daha çok videolar gelecek. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.